Cumhurbaşkanı asmadınız mı lan siz? Tarih anlatacaksan darbecileri anlat, boş yapma, milletin üstüne tank sürmediniz mi? Şimdi bak yavrucuğum, birincisi başbakandır o, cumhurbaşkanı değildir. Sen ona bir daha bak bence. İkincisi, bakın dostlar, bu herif eğer FETÖ'nün elebaşı Fethullah Kavaşesi'nin bir zamanlar boklu donlarını koklayacak kıvamda metiyeler, güzellemeler dizmediyse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Öyle vıcık vıcık bir adam yani. Bak T S K'yı, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni nasıl düşmanlaştırıyor görün bak. Fındık kadar beyniyle nasıl algı yaratmaya çalışıyor. Bunlar akıllarınca halkla Türk Silahlı Kuvvetleri'ni karşı karşıya getireceklerini zannediyorlar. Sevgili dostlar, şimdi bu dangala bir kenara koyarak bin sekiz yüz altmış darbesi ve Adnan Menderes'in idamı ile ilgili değerlendirme yapacaksak siyasi tarihin en dramatik ve tartışmalı dönüm noktalarından biri olduğunu söyleyerek başlamamız lazım. Böyle bu konuyu objektif bir biçimde değerlendirmek için süreci çok boyutlu değerlendirmeliyiz. Çok boyutlu ele almamız gerekiyor. Yani işte siyasi, ekonomik boyutunu ele almamız lazım. Bu çok uzun bir videoya tekabül eder ama sizi sıkmadan kısaca özetlemeye çalışacağım. Mesela toplum, toplumsal boyutunu ele almak lazım bunun, değil mi? Hukuki boyutunu ele almak lazım. Yani bu geniş bir çerçevede değerlendirilmesi gereken bir konu. Yani bu dangalaklar gibi slogan sayıklayarak olmaz bu işler. Eğer bu dangalaklar gibi değerlendirirsen bu konuyu milletini ordusuna düşman etmiş olur. FETÖ işte tam olarak bu damardan sızdı sevgili dostlar. Ulan beyefendi bak iyi dinle şimdi beni. Dikkatli dinle, tamam mı? Şimdi bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti tek parti rejimini sona erdirip iktidara geldi. Hem de toplumun çok büyük bir teveccühüyle geldi. Halkın geniş kesimlerinden destek alarak geldi. Fakat bin dokuz yüz elli dört seçimlerinden sonra Demokrat Parti'nin iktidar anlayışı biraz değişti. Muhalefeti baskı altına alan uygulamalar, işte basın özgürlüğüne vurulan darbeler falan, basın özgürlüğüne yönelik kısıtlamalar ve özellikle de tahkikat komisyonu gibi başlıklar. Tahkikat komisyonu çünkü antidemokratik bir takım adımlara örnek gösterilecek yegane şeylerden bir tanesi. E haliyle bu gerilimi tırmandırdı. Ülkemizin bugünkü içinde bulunduğu gerilimi de göz önünde bulundurursak çok da yabancılık çektiğimiz şeyler değil. Mesela üniversitelerde protestolar başladı. Sokakta halk hareketliliği falan başladı. Cumhuriyet Halk Partisi ile Demokrat Parti kutuplaşmaya başladı. Daha o kutuplaşma daha da büyüdü falan. bin dokuz yüz ellinin sonuna doğru gelindiğinde de tarımsal büyüme yavaşladı. Yani dış borçlar arttı, döviz sıkıntısı baş gösterdi, değil mi? Bunlar bak bunlar tarihi gerçeklikler. Enflasyon yükseldi mesela. Halkın alım gücü düştü. Tanıdık geliyor mu sana bunlar? E bu durum ne oldu? İşte siyasi desteğin de, yani halkın Demokrat Parti'ye vermiş olduğu siyasi desteğin de aşınmasına sebep oldu. Yani bunu ben sana anlatmıyorum aslında. Bunu Sevgili yurttaşlarımıza anlatıyorum, senin gibilerin oyununa gelmesinler diye. Bir de bunların üstüne Menderes'in ordu üstünde de baskı kurmaya çalışması, işte baskıyı arttırmaya çalışması falan ordu içinde bir, bir şey sıkıntı yarattı. Yani mesela o tasfiyeler söylentisi falan hep böyle rahatsızlık yarattı orduda. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sabahı Milli Birlik Komitesi adındaki bir subay grubu yönetime el koydu. Şimdi bu darbe kansızdı fakat anayasal düzen kesintiye uğradı sevgili dostlar. Ne yazık ki bunu hiçbirimiz istemeyiz. Bugün de istemeyiz. İşte bu darbeyle başta Başbakan Adnan Menderes olmak üzere Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı vardı o zaman Hasan Polatkan. Hasan Polatkan Yassıada'da yargılanarak idama mahkum edildi. Mesela idamı getiren suçlamalar ne dostlar? Baktığınız zaman işte anayasayı ihlal, özellikle tahkikat komisyonu bu konuda belirleyici oldu. Usulsüz harcamalar vardı. İşte din istismarı gibi başlıklar vardı. Bütçeyi meclisin onayı olmadan kullanma gibi suçlamalar vardı. Bu başlıklar oluşturdu idam cezasını aslında. E bu suçlamaların tabii o dönem hukuken bir şeyi var. Anlamı olsa da sevgili dostlar, Türk sağında ve muhafazakar insanlarda bir travma yarattı ister istemez. E yaratır tabii ki. İşte o travmanın yarattığı mağduriyet duygusu yıllarca süren bir siyasi mobilizasyon yakıtına dönüştü sevgili dostlar. Üstüne işte bu darbenin meşru gösterilmeye çalışılması falan sivil siyaseti zayıflattı. Sonraki darbeler de aslında bununla ilintilidir diyebiliriz ama içerikleri biraz daha farklı elbette. Şimdi burada Yassıada yargılamaları dostlar hukukun siyasallaşmasının trajik bir örneğidir. Yani okullarda ders olarak okutulması lazım. Yani trajik bir örnek çünkü. Bak tekrar ediyorum. Yani bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti halkın büyük bir teveccühüyle iktidara geliyor değil mi? Başlangıçta özgürlükçü diyoruz. İşte halkçı bir söylemi var Demokrat Parti'nin. Ama zamanla bu çizgi değişiyor. bin dokuz yüz elli dört sonrası özellikle Demokrat, Demokrat Parti içinde bir, bir güç var, işte o siyasi güç merkezileşiyor sevgili dostlar. Muhalefete bas, baskılar başlıyor, işte basın susturuluyor, üniversiteler dizayn edilmeye çalışılıyor falan. Mesela e, Profesör Doktor Cem Eroğul Cem Eroğul der ki tahkikat komisyonuyla meclis kendini anayasanın üstünde bir sorgu sorgu yargıcı haline getirdi. Sorgu yargıcı yerine koydu. Evet, aynen bu şekilde söylüyor. Fakat yirmi yedi Mayıs sabahı başlayan askeri müdahale sadece siyaseti vurmadı sevgili dostlar. Vicdanları da vurdu. Mesela Profesör Doktor İlber Ortaylı Yassıada yargılamalarından bahsediyor kitabında. Askeri vesayetin hukuk üstüne çöreklendiği bir dönemdir diye böyle çok güzel bir tespitte bulunuyor. Çok, bana göre de çok doğru bir tespitte bulunuyor. Hukukun üstüne çöreklenen bir askeri vesayet düşünün. Bunu hiçbirimiz istemeyiz bugün de. E, Profesör Doktor Şevket Süreyya Aydemir işte Menderes halkla gönül bağı kurmuştu ama devleti yönetme çizgisinde büyük hatalar yaptı. İşte bu idamlar bir hukuk faciasıdır, hukuk ayıbıdır der mesela. Biz Cumhuriyetin bekçileri olarak, Cumhuriyete sahip olanlar olarak her zaman demokrasiyi savunmak zorundayız sevgili dostlar. Herkes geldiği gibi gider. Öyle afralı tafralı böyle çıkıp işte siz onu asmadınız mı lan falan diye böyle işte terbiyesizce af kuruyorlar bunlar, af kurmasına da. Ulan FETÖ eliyle Ergenekon balyoz kumpasları kuruldu. O zaman o dönemde idam cezası olsaydı o FETÖ'nün sözde savcısı Zekeriya Özpezevengi vatansever komutanların alayını bir gecede asardı. Bir gecede. Sen ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun sen kardeşim? Peki bugün gerçekten yani bin dokuz yüz altmış darbesinin acılarıyla yüzleşen insanların torunları mı konuşuyor bunu, bu meseleleri? Yoksa bu acıyı istismar eden siyaset bezirganları mı konuşuyor? Kim konuşuyor bu konuları? Bugün yani mağduriyet edebiyatı üzerinden oy devşirenlerin Atatürk düşmanlığıyla, Cumhuriyet düşmanlığıyla, laiklik düşmanlığıyla, Cumhuriyet nefretiyle falan aynı cephede buluşuyor olması sizce tesadüf mü gerçekten? Tesadüf mü zannediyorsunuz bunu? Ne dedim videonun başında? FETÖ tam da bu damardan sızdı. Geçmişin travmalarını kaşıyarak T S K'yı, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni halkın gözünde itibarsızlaştırdı ve sonra hop on beş Temmuz. Demokrasi herkesin ağzında sakız oldu olmasına da Profesör Mete Tunçay diyor ki demokratikleşme süreci Cumhuriyetin ilkelerinden saparak değil, onları geliştirerek sağlanır diyor. Evet, bin dokuz yüz altmış darbesi demokrasi travmasıdır. Evet, Menderes'in idamı bir hukuk faciasıdır. Ama bu acılar Cumhuriyetle ilgili değildir. Demokrasiden sapmalarla alakalıdır. Bugün böyle hala darbeler üzerinden Türk Silahlı Kuvvetleri'ni hedef almak geçmişte acı çekenlere değil, bu acıyı kullanarak ülkeyi içten içe çökertenlere hizmet eder. Gerçek mağduriyet hukukun askıya alınmasıdır dostlar. Bunu savunmamız lazım. Yani hukukun askıya alınmasının karşısında olacaksın. Gerçek zafer ne oluyor? Milletin iradesinin gasp edilmediği gündür gerçek zafer. Çünkü egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu ülkenin ordusu milletinin ordusu. Bunun aksini söyleyecek biri çıksın da görelim. Geçmişini bu ülkenin propaganda için değil, ibret almak için okumanız lazım. Bu heriflerin daha sıçtıkları bok nizamiyeyi geçmemiş, çıkmışlar böyle slogan sayıklıyorlar. Yıkıl! Gözüm görmesin FETÖ dal kavukları sizi.